Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, 10-16 Temmuz haftası sizlere neler getirecek? Bu hafta Venüs ve Jüpiter arasında oldukça olumlu bir görünüm var. Bu da sizi gerçekten hem ilişkiler alanında yeni şanslara götürmek için yardımcı olacak. Eğitsel projeler, kurslar, zihinsel aktiviteler, kısa yolculuklar ve geziler, eğitimlerle ilgili şans elde etmeniz mümkün. Bununla ilgili açılımlar yapmak isterseniz, yeni girişimlerde bulunmak isterseniz hakikaten sizin için faydalı olacak. Diğer yandan eşinizin veya partnerinizin yakın akrabalarıyla bir araya gelebilir, birlikte güzel geziler yapabilir veya etkinlikler düzenleyebilirsiniz. Diğer taraftan iş ortaklıkları için de gerçekten bu hafta bu Venüs ve Jüpiter arasındaki olumlu görünüm yararlı olacak. Yeni bir atılım yapmak için harika fırsatınız var. Ama hafta sonuna doğru burcunuzun yönetici gezegeni Mars bu haftada Uranüs ile çatışmalı bir açı içerisinde. Hakikaten dikkatli olmanız gerekecek hafta sonuna doğru sevgili koçlar. Her şeyden evvel ev ve aile ortamında çatışmalar, küslükler, kırgınlıklar ortaya çıkması mümkün. Bu olasılığı ortadan kaldırmak için sabırsız ve telaşlı tavırlardan uzak durmalısınız. Ani kararlar alıp sinirle hareket etmemelisiniz. Diğer taraftan evin içerisindeki kazalara, yaşlılarla, onların sağlıklarıyla ilgili konularda hakikaten ekstra dikkatli olmalı. Diğer taraftan bu hafta çok hızlı geçecek sizin için. Oldukça yoğun olacaksınız. Bir taraftan işlerin peşinde koşarken bir taraftan da sağlığınızı hakikaten özellikle başla ilgili migrendir, sinüzittir, baş ağrısıdır, tansiyondur veya ciltle ilgili problemlerdir. Bunlara dikkat ederek kendinizi korursanız harika bir hafta geçirirsiniz.